Gelin bu akşam biraz bunu konuşalım. Siz de mesajlarınızla bize yardımcı olun lütfen. Birlikte konuşalım. Tek başına bir kişinin konuştuğu, tek başına bir kişinin karar verdiği yerde bereket, verim olmuyor. Ee, karar verdiler ve e, Milli Piyango'yu sattılar biliyorsunuz. Milli Piyango'yu verdiler DEMİRÖREN grubuna. Ee, kaç yıllık onlarca Milli Piyango talih kuşu bir anda bakmışsınız Demirörenlerin oluverdi. Ee, sonra ne oldu? Sonra olanı söyleyeyim ben size. Ee, ben bilet almaktan vazgeçtim mesela. Ee, bir, bir, bir adet olarak yılbaşında Milli Piyango bileti e, alınır bizim ailede, pek çok ailede olduğu gibi. Baktım bu sene gerek yok diyenler de var. Sayısal Loto ile ilgili yirmi sekiz çekilişte de altı bilen çıkmadı sayısal lotoda. yirmi sekiz çekilişte bütün para şirkete kaldı. Şirket, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, şirket Doğan Medya grubunu Ziraat Bankası kredisiyle satın almış olan şirket. Yani Hürriyet Gazetesi'ni, Kanal D'yi satın almış olan şirket Demirörenler. Bilmeyen olur da hani. Ee, şimdi yirmi sekiz çekilişte de altı çıkmadı, para kasaya kaldı. Ee, C H P Zonguldak Milletvekili de Yavuzyılmaz da soruyor. Ee, acaba kimsenin bilmemesi üzerine mi kurulu yeni sistem? Yani para hep kasaya mı kalacak?
Ve bu haftanın altı şanslı rakamını
Sayısal Loto'da yirmi sekiz çekilişte altı bilen çıkmadı. Biriken paranın çok büyük bir bölümü bir sonraki çekilişe devredilmiyor ve şirketin kasasında kalıyor. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Halk T V'ye yaptığı açıklamada yeni sistem kimse bilmesin üzerine kurgulandı dedi.
Daha önce bir ile kırk dokuz rakamları arasında altı tutturanın büyük ikramiyeyi kazandığı sayısal lotoda artık bir ve doksan rakam arasında altı tutturmak gerekiyor.
Adı Çılgın Sayısal Loto olan bu sistemde kolon fiyatları da bir buçuk liradan üç liraya çıkarıldı.
Çılgın sayısal lotoda altı tutturma ihtimali altı yüz yirmi iki milyonda bir. Yani neredeyse imkansız.
Yavuzyılmaz yeni sistemde şirketin kasası alarken devletin ve vatandaşın mağdur olduğuna dikkat çekti.
Bu gidişle ŞİSAL Şans taahhüt ettiği devlete ödemesi gereken yıllık tutarı ödeyemeyecek, vatandaş ve devlet mağdur edilirken şirketin kasası vatandaşa dağıtmadığı bu ikramiyelerle dolup taşıyacak.